Bugünkü konumuz, taşıtlar. İlk sırada, otobüs var. İngilizcesi ise,
Bus. Bus.
sırada, araba var. İngilizcesi,
Car. Car.
sıradaki, taksi. İngilizcesi,
Taxi. Taxi.
sırada, yangınları söndüren, kahraman itfaiyecilerimizin kullandığı, itfaiye aracı. İngilizcesi,
Fire truck. Fire truck.
sırada, hastalandığımızda bizleri hastaneye götüren, ambulans var. İngilizcesi,
Ambulance. Ambulance.
sırada, güvenliğimizi sağlayan, polislerimizin kullandıkları araç var. İngilizcesi,
Police car. Police car.
sırada, minibüs var. İngilizcesi,
Minibus. Minibus.
iki tekerlekli taşıtlardan, motosiklette sıra. İngilizcesi,
Motorcycle. Motorcycle.
yük taşıyan araçlardan, kamyon. İngilizcesi ise,
Truck. Truck.
iki tekerlekli araçlardan, scooter. İngilizcesi yine,
Scooter. Scooter.
çiftçilerimizin kullandığı araç, traktör. İngilizcesi ise,
Tractor. Tractor.
sırada, raylarda gidebilen tren var. İngilizcesi ise,
Train. Train.
yer altında kullanılan ve raylarda gidebilen bir diğer araç ise, metrodur. İngilizcesi ise,
Subway. Subway.
şimdi de, hava araçlarını öğrenelim. Pervaneli araçlardan, helikopter. İngilizcesi ise,
Helicopter. Helicopter.
uçan hava taşıtlarından, uçak. İngilizcesi ise,
Airplane. Airplane.
Uzaya gidebilen roket. İngilizcesi ise
Rocket. Rocket.
manzara seyredebildiğimiz uçan balon. İngilizcesi ise
Air balloon. Air balloon.
şimdi de deniz araçlarını öğrenelim. Su altında gidebilen denizaltı. İngilizcesi ise
Submarine. Submarine.
sırada gemi var. İngilizcesi ise
Ship. Ship.
gemiden küçük olan bir diğer deniz aracı ise tekne. İngilizcesi ise
Boat. Boat.
zihinonline nokta com sitemizde çocuklarımız için videolar, oyunlaştırılmış etkinlikler, İngilizce okuma kitapları ve daha yüzlercesi sizleri bekliyor.